Litre geliyor. Ben bir yıldızım, mecburen çok güzelim. Ben Cleo Denial, Monster High'dır yerim. Beni görmüşsündür derslere girerken. Gösterişliyim, tarzım dikkat çekiyor. Sıradan olamam, sürpriz gerekiyor. Cleo adım, şöhretim hep artıyor. Artık ben de öne çıkmak istiyorum ve çok yakında çıkacağım. Oo, kız kardeşim ne fena prenses olsa da ben kraliçeyim kalplerde. Eo, eo, Cleo, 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 Cleo. Asaletim her yerde, bu dünyaya yeter. Asaletim her yerde. Cleo, Cleo, Cleo. Ben Cleo Denial, dünya Monster High. Asaletim her yerde. Sen ne diyorsun Tat? Mücevherler altında el salla en güzel dostuna. Kraliçeyim ben diyorum sana. Piramitler zengin hazineler gibi, dünya harikasıyım. Oo, korur beni her zaman. Asaletim her yerde, bu dünyaya yeter. Asaletim her yerde. Cleo, Cleo, Cleo. Ben Cleo Denial, dünya Monster High. Asaletim her yerde. Dürüm. Gelsene tat, yemek selfisi. Benim kalbim kalbi duruyor. Kavanozda duruyor. Biraz soğuk gözüküyorsan, çok fazla uzaklaştım da. Olamaz, çok uzaklaştım. Burada her yerde. Cleo, Cleo, Cleo. Mükemmelim. Teşekkürler. Kraliçe ben olacağım.